Bir sancak altında kaç milyon insan. Ne tenleri benzer, ne dilde lisan. Olmuşlar tek yürek, tek bedende can. İnsanlığı gördüm Beytullah'ta ben.
Yedi bağın gülü aynı destede, 72 millet aynı listede, kaç milyon amin der aynı bestede, tevhid ile haşroldum Beytullah'ta ben.
Sinelerde alev, ne kül ne duman. Dillerde bir soru, vuslat ne zaman? Cehennem söndürür böylesi iman. Aşk neymiş gördüm Beytullah'ta ben.
Okyanuslar aşmış gelmiş nicesi, aç, susuz, uykusuz gündüz gecesi, her nefeste, dillerde tevhid hecesi, ne sevdalılar gördüm Beytullah'ta ben.
Rabbin o davetli misafirleri, doldurmuş Mekke'de her karış yeri. Dillerde dinmez lebbeyk sesleri. Arşa yollar gördüm Beytullah'ta ben.
Bir damla misali kapılmış sele, zengin, fakir, paşa, nefer el ele, yan yana secde eder sultan ile köle, mahşeri manzaralar gördüm Beytullah'ta ben.
Kimi görmez gözü, elinde asa. Lakin kalp gözünü açmış devasa. Yüzünde tebessüm, ne gam ne tasa. Döner durur gördüm Beytullah'ta ben.
Kiminin ayağında yarım çarığı, kaç yerinden kanar topuk yarığı, meğerse kefenmiş başta sarığı, ne aşk ehilleri gördüm Beytullah'ta ben.
Baktım sofrasında nice melekler, bir tas zemzem suyu, kuru ekmekler. Gözleri Kabe'de iftarı bekler. Tokluğuma yandım Beytullah'ta ben.
Bir zerre gözü yok dünya aşında, ahir rızkını arar harman başında, Rabbin nazarını Kabe taşında, gören gözler gördüm Beytullah'ta ben.
Kimi bahardadır, görmemiş yazı. Kiminin geçiyor Mevla'ya nazı. Kılınır Kabe'de veda namazı. İmrendim, el açtım Beytullah'ta ben.
Kiminin kalmamış dermanı bacakta, iki büklüm yürür gitmez kucakta, erimiş kaybolmuş Cenab-ı Hak'ta, ne hak aşıkları gördüm Beytullah'ta ben.
O kambur sırtında eski torbası. Torbasında sanki cennet urbası. Hele bir kıyamda var ki durması. Göz göz oldum, doldum Beytullah'ta ben.
Bin rütbeyi bir secdede atlayan, bir secdede yüz binleri katlayan, bu kârını meleklerle kutlayan nice tacirler gördüm Beytullah'ta ben.
Hacerül Esved'de adın yazdıran, iman penceresinde nefsi gezdiren, yücelen ruhuna arşı gezdiren ne veliler gördüm Beytullah'ta ben.
Unutmuş dünyanın vefa derdini, yıkmış kalbindeki riya bendini, öyle teslim etmiş Hakk'a kendini, canda canan gördüm Beytullah'ta ben.
Bir sevda seli var Sefa Merve'de, damlalar köpürmüş vecde girmede, nice peygamberler, nice zirvede, durup bakar gördüm Beytullah'ta ben.
İbrahim makamında sultan sofrası, herkese sunulur bir kevser tası, bir cennet şöleni perde arkası, ne sahneler gördüm Beytullah'ta ben.
Melekler almışlar şölenden payı, sarmışlar Kabe'de bütün semayı. Kalem anlatamaz bu içtimayı. Aciz bir kul oldum Beytullah'ta ben.
Kaç yerden açılmış gökte kapılar, ardında saraylar, zümrüt yapılar, vadesi sonsuz nice tapular, elden ele gördüm Beytullah'ta ben.
Durdum da tavafı seyrettim hayran. Gördüm bir kainat misali devran. Hangisi melektir, hangisi insan? Şaşırdım çok zaman Beytullah'ta ben.
Hadi bismillah. <laughs> Gözüne.